Herkese merhaba. Bugünkü tarifim çikolatalı fındık topları. Hem görüntüsü hem de muhteşem lezzetiyle çay ya da kahvenizin yanında vazgeçemeyeceğiniz bir lezzet olacağına inanıyorum. Oda sıcaklığında iyice yumuşayan 180 gram tereyağını bir su bardağından biraz eksik pudra şekeriyle birlikte çırparak tarifimize başlayalım. Yağ ve şeker krema kıvamını alınca yarım çay bardağı süt ilave edelim. Diğer bir karıştırma kabına 3 su bardağı un, 1 tutam tuz, 1 paket vanilya, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu ve 1 yemek kaşığı kakaoyu birlikte eleyelim. Unlu karışımı sıvı karışıma kısım kısım aktarıp bir spatula ile iyice karıştıralım. 3 yemek kaşığı çekirdeksiz kuru üzüm ve 1 su bardağı damla çikolata ekleyelim ve hamur haline gelinceye kadar iyice yoğuralım. Hamurdan küçük parçalar koparalım ve avucumuzda yuvarlayıp ceviz büyüklüğünde toplar oluşturalım.
Hazırladığımız çikolatalı topları önce yumurta akına bulayıp sonra da fındık kırıkları içinde yuvarlayalım. Parmağımızla topların üzerinde oluşturacağımız oyuklara çiğ fındık yerleştirelim ve pişirme kağıdı serilen fırın tepsisine aralıklı olarak dizelim. Önceden 180 derece ısıttığımız fırında 20 dakika kadar pişirelim ve servis yapalım. Afiyet olsun. Yeni bir tarifte buluşmak üzere, hoşça kalın.